Kahramanmaraş Suzan ve Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleştirilen programın açılış konuşmasını Açık Öğretim Kurumları İl Koordinatörü Abit Akar yaptı.
Açık Öğretim Lisesi bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Açık Öğretim Lisesi Müdürümüz Osman Özdemir Bey, öğrencilerimize açık öğretimle ilgili bilgilendirme toplantısı yapılacak.
Suzan ve Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü ile Açık Öğretim Kurumları İl Koordinatörü Abit Akar'ın tertiplediği programa katılımcı olarak gelen Açık Öğretim Lisesi Müdürü Osman Özdemir, uzaktan eğitim yapan kurumun Türkiye genelinde 1 milyon 100 bin kayıtlı öğrencisi olduğunu hatırlatarak Kahramanmaraş'ta 18 bine yakın aktif öğrenci olduğunu kaydetti.
Bugün Açık Öğretim Lisesi'nde 1 milyona yakın aktif öğrencimiz var. Mesleki açık öğretim öğrencilerle birlikte bunun sayısı 1 milyon 100 binleri geçiyor. Kahramanmaraş'ta da açık öğretime aktif olarak kayıtlı bulunan şu anda 12 binin üzerinde aktif öğrencimiz var. 5 binde açık öğretim ortaokuluna kayıtlı öğrencimiz var. 18 bine yakın öğrencimiz var. Yine Açık Öğretim Lisesi Kahramanmaraş'ta bu zamana kadar 5000'e yakın öğrenciyi mezun etmiş.
11-12 Mayıs 2013 tarihinde ilk kez girecekleri Açık Öğretim Lisesi sınavlarına daha bilinçli hazırlanabilmeleri için Açık Öğretim Lisesi Müdürü Osman Özdemir öğrencilerimizle uzaktan eğitim ile ilgili bilgi verip öğrencilerin sorularını cevapladı. Daha sonra açık öğretim işlemlerini yürüten personele de bakanlık adına teşekkür belgesi verildi. Programa Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü Açık Öğretim Üyesi Lisesi Müdürü Osman Özdemir, Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Ahmet Akgüncü, Suzan ve Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi Müdürü Selahattin Kılınçkıran, Kahramanmaraş Halk Eğitim Merkezi Müdürü Murat Devre Açık, Öğretim Kurumları İl Koordinatörü Abit Akar Açık, Öğretim Lisesi öğrencileri ve diğer ilgililer katıldı.